Değil. Herkes yapamaz yani. Abi hiç sıkıntı yok ha. Bak ben doksan beş kiloyum, doksan beş kilo öyle sağlam bir üründür bunlar yani. Onlar da keza hepsi aynı şekildedir. Sıkıntısız bir malzeme. Hafif, çökme, etme falan bu malzemelerde olmaz mezarda. Ağırlık yapmaz çünkü bunlar. Anıt tipi bunlar. Bunlar biraz daha farklı mermer görünümlü mezarlar. Kompozit mezarlarımız e, elyaf ve cam tozandan üretilen ürünlerden üretilmiş bir üründür. Bunların e, doksan yıl ömür garantileri vardır. E, kompozit mezarlar öbür mezarlara göre dayanıklılığı daha fazladır. Çürüme, paslanma, dökülme hiçbir şey bunlarda e, söz konusu değildir. Avantajlı bir malzemedir, hafiftir. E, hafif olduğu için çökme esnasında çökme olsa malzeme bile tekrar söküp yeniden kurabiliyorsunuz. E, taşınma olayı diyelim ki uzak mesafelere taşındığı zaman hafif olduğu için rahatlıkla taşınabiliyor. Güzel bir malzeme yani. Bunu ilk Elazığ'a getiren firma bizik. Bu malzemelere ilk parayı da veren bizik. Biz de bir riziko yaptık, tutar mı tutmaz mı diye. Ama şu anda tutuyor. Satabiliyoruz. Sağlam olduğu için korkusuz bir şekilde üzerine çıkabiliyoruz. Yani doksan kiloyla, yüz kiloyla, yüz elli kiloyla rahatlıkla çıkabiliyoruz. Sıkıntı yaşa-, yaşanmıyor çünkü elyaf ve e, e, polyesterden dediğim şekilde kompozit mezarın, yani elyaf ve po-, e, polyesterden üretildiği için sıkıntı yaşamıyoruz daha doğrusu. Fiyatlarımız iki bin yedi yüz elli liradır. Yani yakın mesafe, mesela bize yakın olan mezarlıklarda falan biz bunun kurumunu iki bin yedi yüz elli liraya götürüp kuruyoruz. Ama biz bunu e, satışlara, normal satışa verdiğimiz zaman iki bin iki yüz elli liraya kadar veriyoruz biz bunları. Elimizde mevcut olan üç modelimiz vardır. Anıt tipi var.
Bir modelimiz mermer tipidir. Bir e, modelimiz kitabeli, yani kitabesi olan e, farklı bir modelimiz var. Üç modelimiz var. İnsanlar bunu kendisi alıp, kendisi götürüp kendileri monte edebilir. Çok basit. Çok basit. Yani ekip gitmesine, işte e, ekibe ekstra bir ücret ödemelerine gerek kalmaz. Kendileri yaptığı zaman biraz işte <laughs> emek verilirse olur. E, kompozit mezarının üzerinde durmamın nedeni zaten gelen müşteriye rahatlıkla işi söyleyebiliyoruz, sunabiliyoruz, kendileri götürebiliyor. Onun için farklı bir ürün gerçekten güzeldir. Bunu betonnameden yapıyorduk. Yani bu, e, malzemenin hemen hemen yüzde yüzü betondan. Bu betonların e, dozları üç yıl, beş yıl. üç beş yıl sonra betonun do- zaten dozu etkisini kaybettiği için patlamalar yapıyor. Patlamalar yaptığı zaman zaten hem mezarlıkta kötü bir görünüm oluşuyor, hem de insanların cebinden boşu boşuna para çıkmış oluyor.